Kıbrıs'ın karakteri değişmeye başlıyor. Yani bölgesel jeopolitik içerisinde oturduğu karakter değişmeye başladı. Yani 2004 yılında biz Annan planını konuşuyorduk ve çok siyasal bir zemin oluşmuştu.
Dünyanın bir köşesindeki bölünmüş bir ada değil.
Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileri bağlamında Kıbrıs sorununun çözülmesinin Türkiye'yi daha fazla elini rahatlatacak bir mesele olarak bakıyorduk. Ama bugün geldiğimiz durum itibariyle Kıbrıs'ın Türkiye'nin dış politikasında Doğu Akdeniz bağlamında ve bölgesel jeopolitik anlamında çok anlamı değişti. Bir kere ulusal güvenliğin artık çok daha ayrılmaz bir parçası haline geldi. Yani ana vatanın korunması sadece Kıbrıs'ın korunması açısından değil.
Kendisi değil. Aynen.
Bunun için bir kere çok önemli bir bölge haline geldi ve bu anlamda evet mevcut belki güvenlik sıkıntıları yok ama Türkiye'nin geleneksel mantıkla, geleneksel askeri doktrinlerle vesaire Kıbrıs'a yaklaşması bundan sonra çok tehlikeli olur. Tam tersine bu geleneksel askeri mantığı değiştirmesi ve yeni güvenlik şartlarına, yeni jeopolitik rekabete adapte olabilecek hem askeri doktrinler açısından, strateji açısından hem de bunu sahaya uygulayacak işte savunma sistemlerinden saldırı sistemlerine kadar. Bu bir.
Türkiye'nin yani yeni bir Doğu Akdeniz güvenlik doktrinini hayata geçirmesi gerek.
Ya kesinlikle ona ihtiyacı var. İkincisi, bir kere önceden Kıbrıs'ı çok böyle topraksal bağlamda bir jeopolitik eksenine oturuyorduk. Yani Kıbrıs adası Türk <clears throat> stratejisi açısından ve stratejik kültürü açısından uçan bir gemiye benzetilirdi her zaman ve çok önemli olurdu. Ama şimdi enerji bağlamı eklendi Kıbrıs'a ve bu Türkiye'nin hem münhasır ekonomik bölgeden mütevellit haklarını uluslararası arenada daha güçlü bir şekilde savunması için hem de mevcut doğalgaz enerji denkleminden dışlanmaması için son derece önemli.
Peki, evet.
Üçüncüsü, bunu da tamamlayayım. Sorunuzu ona göre belki formüle edersiniz. Güç yatırımı yapması lazım Türkiye'nin. Bundan sonra Kıbrıs ekseninde Kıbrıs'ı merkeze alan bir askeri güç yatırımına ihtiyacı var. Biraz önce o doktrin strateji değişikliğinden kastettiğim şey buydu. Belki de yarın Kıbrıs'a üs inşa etmek durumundasınız. Deniz üssü inşa, donanma üssü inşa etmek durumundasınız.
Hatta belki şunu söylemek lazım Murat.
Belki nasıl?
Hani birinci ordu İstanbul, ikinci ordu, üçüncü ordu var.
Tabii belki de bu şekilde düşünmek zorundasınız.
Ege merkezi bir güvenlik vardı.
Belki de Kıbrıs'ta hava savunma sistemleri kurmak zorundasınız.
Evet.
Bakın S-200 basit bir silah sistemi değil.
Tabii.
Tabii.
Yani ve Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tam göbeğine bir yere düştü. Dolayısıyla belki tabii ki yani
Yani kıyıya kenara da değil, menzil açısından da aynen.
Tabii, tabii.
dolayısıyla Kıbrıs artık <clears throat> değişti. Türkiye'nin Kıbrıs'a yönelik algıları da değişti. Muhtemelen.
Doğu Akdeniz.